Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün herkesin en büyük sorunu olan, çok muzdarip olduğu, çok dertlendiği bir konuya parmak basıp size güzel bir taktik öğretmek istiyorum. Elektro saldırıları. Abi adam elektro saldırısı yapıyor. Bir dakika orduma da bakayım. Ordumda eksiklik var. Elektro saldırıları yapıyor. Fakat elektro saldırısında dikkat etmediği üç unsur var arkadaşlar. bir. Ben bunu size Klan Ligi Savaşı yaparak düşük hesaptaki arkadaşlara da göstermek adına söylemek istiyorum. Gerek yok, ben almayacağım şu anda. Bebek ejderi alacaktım ama gerek yok arkadaşlar, almayacağım. Çünkü düzen onu gerektiriyor. Şimdi elektro her düzene yapılmaz. Elektro nasıl düzene yapılır? Bu birinci nokta. Bitişik düzenleri. Neden bitişik? Binaların yan yana, savunmaların yan yana olduğu düzene yapılır. Çünkü arkadaşlar elektronun özelliği üç saniye bekleyip zincir değerli bir saldırı yeteneğinin olması. Zincir değeri yoksa üç saniye bekleyen elektro ne olur? Boşa ölür. Bu yüzden uzak savunmalarda elektro ejder kullanmayın. Üçleyemezsiniz. Şimdi bu hesap bizim dişimize göre çünkü değil. Hatta bizden düşük. Bizdeki elektro üçüncü seviye. Bizde de büyüler düşükmüş. Önemli değil. Bu yüzden arkadaşlar elektro saldırısının mantığı birinci sırada ne dedik? Düzen önemli. Eğer düzen ayrıksa elektro saldırısı yapmayın arkadaşlar. Bu bir. Elektro saldırısı şu an okey. Çünkü bizde birbirine yakın düzenler var. İkincisi, kulaklığı da çıkarayım, kendimi duyamıyorum yoksa. <laughs> İkincisi, elektrolarda önemli olan tekli mi cehennemler, çoklu mu? Çoklu cehennemlerde elektro tercih edilmelidir. Tekli cehennemlerde edilmemelidir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Burada sadece bir tane cehennem kulesi var. Ben başka göremiyorum zaten. Ona da dondurma alacağız. Heh, farz et ki ya düzen bitişik, elektrik şeylerde, cehennemlerde tekli de. O zaman arkadaşlar bol bol dondurma alıyorsunuz. Benim yaptığım gibi. Bakın şimdi. üç bir tane öfke büyüm, yedi tane buz büyüm var. İşte beyin anlatım yaparken düşünemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar yayıncı olmayanlar bilemez. Ben de bu yüzden ha, iki, iki oldu değil mi? Üçüncüye geçiyorum. Üçüncüsü de arkadaşlar elektro saldırısında kartal topunu başlarda almazsanız üçleyemezsiniz. Kartal topu tarafından saldıracaksın. Ya da neyle alıyorsan, kahramanlarla mı alıyorsun, zeplinle mi alıyorsun, neyle alıyorsan al ama o kartal topu inecek. Burada bir seviye mi iki seviye. Lan ne dersem yanlış çıkıyor anasını satayım. Burada iki seviye arkadaşlar. Zaten kendi hesabında max oluyor belediye binası. Onda şöyle güzelce saldırıya başlayacağım. Hava patlatıcıların yeri önemli. Bu tarafa bakıyor ama maalesef kartal topu burada olduğu için buradan saldıracağım. Sıkıntı yok. Rakip kolay. Mantığını gösteriyorum arkadaşlar. Elektro saldırısı yaparken bebek ejder dedim ya.
Şuralarda bina olsaydı ben buralara bebek ejder. Şu üst taraf bakın. Saniyenin altında mouse'um şu an. O üst tarafa bebek ejder, sol tarafa da bebek ejder atacaktım. Koridor daralıp şu hale gelsin. Şu anki hali tam çünkü. Bu hale gelsin diye. Ee, atacaktım ki koridor daralsın, elektrolar dağılmasın. Elektrolar dağılırsa savaşınız çok kötü geçer arkadaşlar. Hemen ben direkt hiç beklemeden saldırıma geçiyorum. Elektroyu spam olarak yapıyorum. Çünkü zaten koridor dar. Büyük koruyucumuz çok kötü. <laughs> Yine de göndereceğim. Kral ve kraliçeyi mümkün olduğunca şöyle hava savunması alabilecek yerlere yollamanız faydanıza olacaktır. Balon oraya aldı. Cehennem Kulesi balona bakıyor. Burada bir e, rakip klan kalesi için dondurma attım. Mecburduk ona zaten. Bir tane daha öfkem var. Şu an elektroların durumuna göre şurada kullanırsam ben güzel yararlanacağımı düşünüyorum. altı tane dondurmamız var. bir kullandım. iki kullandım. üç kullandım. Bakın bitmiyor kullan kullan. dört kullandım. Koruyucunun özelliğine bas, bastım. Zeplin'i bilerek kullanmıyorum. Aklımda kullanmayacağım. Dondurma büyümüz yeter. Klan kalesine heba etmeyelim. Bir tane daha vurur. Bu savaş burada biter kanka. <laughs> Bu kadar basit. Elektro saldırısı arkadaşlar. Elektronun zincir değerinden yararlandığınız sürece bunu çok rahat alırsınız. Haydi hayırlı olsun üç yıldırımız. Yıldırımız. Yıldızımız. Ulan yıldızımız. Tamamdır. yirmi yedi on sıfır öne geçtik. Şimdi bir diğer hesabımdan size elektro saldırısı, hem de en önemli şey Klan Ligi'nde elektro saldırısı göstereceğim. Hadi diğer hesaba geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Klan Ligi'ndeki rakibimiz belediye binası on denk geldi. Ben, ben yapmadım. Kendiliğinden geldi. Burada da arkadaşlar yine düzen bitişik ve buradaki daha kolay bir faktör. Cehennem Kulesi kenarda iki tanesi de hepsi burada ve tabii ki kartal topu yok. Bu yüzden ben rahat edeceğim taraf, yani sağ taraftan saldırıya başlayacağım. Üst taraftan da hero'ları gönderip koridoru daralt. Hatta sol taraftan da hero'ları gönderebilirim. Oradan da o hava, hava savunmasını alırım. Hiç uzatmıyorum arkadaşlar. İkinci seviye elektromuz. dört tane balon. Bu kez üç tane de yıldırım var. üç yıldırımı nasıl kullanırız? Nasıl işimize yarar? Onu da göstermiş olacağım. Saldır dedim, gitti arkadaşlar. Bu arada üç yıldırımı duruma göre kullanacağım. Şuradan Barbar Kral ve Kraliçeyi ben atmak istiyorum. Ee, şu X, Y, X yayına bir tane atıyorum. Öfkeyi yapıştırıyorum. İyi izleyin. Bakın bu zincir değerinin etkisini geç kaldım öfkede. Eğer öfkede geç kalmasaydım siz o elektronun alacağı değeri varın. Siz hesap edin işte.
Neyse, onlar orayı aldılar. Şuradan dört tane önden balonu cehennem kulesine atıyorum. Elektrolarımı şöyle yayıyorum arkadaşlar. Şuradakine en son gideceğiz gibi duruyor. Bu yüzden şuna üç tane yıldırımı attım. Büyük koruyucu, bir tane dondurma, elektriyor bir öfke, buradaki elektrolara bir öfke. Hadi koruyucu içeri gir biraz, özelliğine basacağım. Basamadım. Ya orada özelliğini alsaydık çok rahat alacaktı. Savaş zora girebilir. Bu yüzden kaya balonunu erkenden gönderdim. Şu rakip elektro bizim elektroları yerse şaşırmayın. Ulan X Y'ler de karadaymış adam. Ulan hep hava saldırısı yapıyorlar işte. Herkes hava saldırısı yapıyor. Bu arada elektro saldırımız başarılı oldu. Kaya balonunu patlatmayacağım. Bir sonraki savaşta lazım olacak. Bunlar yan hesap arkadaşlar. Hepsi işçilik istiyor valla. Gayet başarılı. Zaten rakip çok kolay. Bir zincir değeri oradan gelse güzel olurdu. Kaya balonu koduğunu zaten hoplatıyor. yüzde doksan yedi, yüzde doksan sekiz, dokuz, yüz dedik ve bir sonraki elektro savaşımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki hesabımızdayız. Fakat bir değişiklik var. Ordumuzda elektro yok. Çünkü elektromuz bir seviye burada. Hem bir seviye hem de böyle düzenleri bitişik olmayan bir düzende elektrolar iş yapmaz. Boşuna hiç kendinizi yormayın. Burada muhtemelen iki yıldıza oynayacağız. Ama yine de ordum fena sayılmaz. Büyük koruyucumuz çok düşük. Kral kraliçemiz de düşük nispeten. Bebek ejderimiz bir tane var. Koridor daraltırız iki seviye. Öfkemiz, bütün büyüler, her şeyimiz tamam. Zeppelinimiz, kaya balonumuz var. En kritik savunmalar hava savunmaları. Şu aslında burada yıldırım olsa şu ortaya atsak ikisini birden alırdık. Şu anda savaşa girmemiş olsaydım bunu yapardım, emin olun. Ve garanti üçlenirdi. Kraliçe ve iki tane savunmanın hepsi birden yok olurdu. Hmm. Şimdi nereden dalacağımızı hesap edelim. Şuradan bir balon gönderip bebek ejderle koridoru daraltmak istiyorum. Buradan da alacağım. İki yıldız oynadığımız için potansiyel olan en zor savunmaları alacağım. Şuralarda tuzak kaynadığını düşünerekten saldım. Ejderlerimi de saldım. Lan ne kadar ejder var mübarek. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi kaya balonu, kahramanlar. Hepsini aynı anda gönderiyorum bu kez.
Şuradan bir öfkeyi yapıştırıyorum. Şurayı ikisini aynı anda donduramadım. İşte beceriksizlik böyle bir şey. Hemen koruyucu özelliğini bastım. Şuradan bir öfke daha yapıştırdım. Şu tam elektro geldiğinde müthiş bir noktada buz büyümü kullandım. Don, don kanka. Sol tarafa bir öfke çok fazla değer elde edecek. Burayı dondur, burayı dondur. Şu hava savunmasını almamız gerekiyor. Bir daha donduracağım, öfke atacağım. Güzel bir yatırım. Bakmayın. Siz olsanız belki atmazdınız ama o hava savunması hayati önemi taşıyordu arkadaşlar. <laughs> Ve üçledik sanırım. Üçledik, inanılmaz. Garanti üç yıldız arkadaşlar. Askerlerimizin seviyesi kendi binamıza göre düşük ama şu anki bu bina seviyesinde gayet rahat, relax, başarılı bir şekilde şu özelliğine basarım. Barbar canımızın. Barbar kral koş! Hadi canını yedi. Bak arkasından nasıl koşuyor, kafalarında boynuzlu boynuzlu. Hadi canını yediklerim benim. Gayet rahat bir şekilde bir üçlük daha atıyoruz arkadaşlar. Emek var. Çok fazla emek olmadığını düşünüyorsanız da canınız sağ olsun ama gerçekten emek var. Desteğinizi esirgemeyiniz. Hoşça kalınız.